Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Üzücü bir haberle daha karşı karşıyayız. Son zamanlarda gelen depremler ülkede gerçekten de deprem konusunda moral bozukluğuna yer açmakta ve korkulu anlar yaşatmakta, panik anları yaşatmakta deprem yaşanan illerde. Bu sefer Hatay ve Mersin'de deprem meydana geldi. Kandilli ve AFAD'ın yaptığı açıklamalara göre Hatay'da ve Mersin'de meydana gelen depremin şiddeti ise 4 büyüklüğünde olduğu dile getirildi. Depremin merkez üssü Suriye İdlib olduğu da dile getirildi yapılan açıklamalara göre. Suriye'nin İdlib kenti merkez üssü olan depremin Hatay ve Mersin ve akabinde ise bazı ilçelerde de hissedildiği dile getirirken deprem kısa süreli paniklere neden oldu. Herhangi bir can veya mal kaybının da şu ana kadar yapılan açıklamalarda meydana gelmediği de dile getirildi. Sevindirici bir gelişme olaraktan. Türkiye'de meydana gelen depremler son bir haftada gitgiderekten artmakta. 3,5, 4, 4,5 en son Van'da meydana gelmişti. 4.78 şiddetinde bir deprem. Bundan dolayı depremlerden korunmak için gerekli tedbirleri ve önlemleri almamız gerekmekte. Özellikle deprem çantasını edinmemiz gerekmekte. 15.45'te meydana gelen bu deprem yerin 14,5 kilometre derinliğinde hissedildiği de dile getirildi AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymayı unutmayalım. Depremler için de gerekli tedbirleri ve deprem çantası edinmeyi de